Bir zamanlar Kerem, annesiyle birlikte mahallenin hareketli sokaklarında yürürken kaldırımda parlayan küçük, mor renkli bir cüzdan fark etti. Annesiyle el eleyken eğilip cüzdanı yerden aldı. İçini açtığında birkaç bozuk para ve küçük bir market fişi gördü. "Acaba kimin bu?" diye merakla sordu annesine. Annesi, "Belki de Adile teyzenindir. Sabah fırına giderken aceleyle düşürmüş olabilir," dedi. Kerem hiç düşünmeden hemen ona götürelim diyerek annesinin elini bırakmadan fırının yolunu tuttu. Adile teyze fırının kapısında ellerini beline koymuş telaşla etrafına bakınıyordu. Kerem cüzdanı ona uzatıp "Adile teyze, bunu sen mi düşürdün?" diye sordu. Adile teyze cüzdanı görünce gözleri sevinçle doldu. "Ah Kerem, çok şükür, tam da fırının un parasıydı, ne yapacağım diye kara kara düşünüyordum," dedi. Kerem, doğru ve dürüst davranmanın içini ne kadar huzurlu hissettirdiğini o an tüm kalbiyle anladı. Adile teyze de minnettarlığından sıcacık, yeni pişmiş bir simit hediye etti. Kerem, dürüstlüğün hem kendisini hem de başkalarını mutlu eden en güzel erdemlerden biri olduğunu o gün bir kez daha öğrendi.